Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine mükemmel bir video ile sizlerleyiz. Bu aralar ön satışlarla gidiyoruz. Bu da ön satışla ilgili bir videomuz olacak. Bayağı bir soru geldiği için paylaşıyorum arkadaşlar. Binance üzerinde yapılacak olan bir ön satış ve güzel kazançlar getireceğine inanıyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir, paylaşırsanız çok seviniriz. Videomuzda anlatacağımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgilendirme amacıyla yapacağım. Arkadaşlar Binance'da duyurulan yeni ön satış çoğunuz görmüşsünüzdür veya görmeyenler için de Binance üzerinden yapılacak ön satışların geneline nasıl katılacağız ve bu ön satışlarla ilgili detayları anlatacağım. Bu ön satışımızda TKO isimli bir coin satılacak ve 0.10 centten satılacak ve bunları nasıl yapacağız? Katılım şartları ne olacak? Hemen onları göstereceğim. Zaten masa üstünde anlatıyorum ama mobil uygulamadan da aynı şekilde giriş yaptığınız zaman Launchpad kısmına tıklarsanız bunları görebilirsiniz. Masa üstünden de giriş yaptığınız zaman arkadaşlar hemen şuradaki kutucuğa tıklarsanız şu alt tarafta Launchpad var. Burayı arkadaşlar kontrol edin arada. Burada farmlar oluyor. Örnek veriyorum mesela şu anda hala devam eden farmlar var. Buraya BNB, BUS, USDT stakeliyorsunuz. Yani burada kalıyor. Kaldığı süre boyunca da size işte çıkan coin'den Alice olur veya başka bir şey olur. Günlük veriyor bunlardan size saatlik bir şekilde. Miktarı ve günü değişmekle beraber. Ya bu 30 gün sürdü. Zaten bunu görmüşsünüzdür. Denk gelmişsinizdir. Bunun mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Yani Launchpad genel itibariyle güzel kazandırır. Hem de sonuçta BNB'niz veya Boost'unuz varsa spot cüzdanınızda duracağına buraya atarsınız mesela. Burada durur. İstediğiniz zaman da tabii ki spot cüzdanınıza atıp bozdurabilirsiniz. Hani bedavadan Alice kasmış olursunuz. Bunları da buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Binance'ın ön satışları ve farm olayları burada her zaman yayınlanır. Şimdi hemen bizim ön satışımıza gelelim arkadaşlar. Bayağı sorular oluyor. Nereden alacağız, nasıl alacağız, nasıl katılacağız? Bizde hala sıfır görünüyor. Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bütün detayları öğrenmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi hemen buraya tıkladığımız zaman burada satış fiyatını yazıyor. 0.1 USDT yani USD dolar olacağını söylüyor. 750-75 milyon dağıtılacakmış vesaire diye. Buradan da gördüğünüz gibi şurayı Türkçe de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz Binance'da Türkçe seçeneğimiz var arkadaşlar. Buradan Türkçe yapıp burada kendiniz de araştırıp tarihleri, saatleri görebilirsiniz. Şimdi en çok sorulan soru şu.
Burada benim 0 görünüyor. Arkadaşlar bu herkeste 0 görünüyor. Buna katılmak için yapacağınız şeyleri en baştan sayıyorum. Çünkü belki daha hani buraya üye olmayan arkadaşlar da vardır. Sıfırdan anlatıyorum. Bu TKO coin'imiz daha listelenmedi. Listelenecek 6 gün 9 saat sonra. Ve biz buradan ucuz almaya çalışacağız. Yani 0.1 dolardan. Bunun için Binance'a kayıt olmanız gerekiyor. Ayrıyeten %20 ömür boyu %20 komisyon ücreti almak için de aşağıdaki bıraktığımız linkten kayıt olabilirsiniz. %20 daha az ücreti ömür boyu verebilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra şurada yani kimlik doğrulaması falan yapacaksınız. Bunlar tamam. Şu anda zaten şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu ön satış BNB ile yapılacak ve şuradan da göstereyim ben size. Hatta görmüşsünüzdür BNB'nin yükseldiğini. Zaten Talha ve Mert hocalarımız BNB'yi neredeyse 10 dolardan belli söylüyor. Daha da yükseleceğini öngörüyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi 305 dolar, 310 dolarları, 15 dolarları da gördü. Bunun sebebi de işte bu ön satışlardan dolayı. BNB her zaman bu tür şeylerden dolayı değer kazanıyor arkadaşlar. Hemen buraya gelelim. Üye olduk, kimlik doğruladık ve bundan sonra ne yapacağız? 7 gün boyunca, yani şu anda 6 gün kalmış. 7 gün boyunca tuttuğumuz BNB'ler saatlik olarak, yani alacağız BNB'yi saatlik olarak hesaplanacak ve bir havuza atılacak. Havuzun sonunda, yani şu katılım dönemi saatinde de bize arkadaşlar şurada ne kadar alabileceğimizi gösterecek. Yani kaç BNB'lik, örnek veriyorum sizin elinizde 1000 tane BNB vardır, size daha çok verecektir. Başkasının elinde bir tane BNB vardır, ona biraz daha az verecektir. Bu havuzda bunların hepsi hesaplanıp herkese eşit bir şekilde buradan alım bütçesi verilecek ve buraya BNB'nizi atacaksınız. Ya bir miktar inşallah çok çıkar herkese. Bu bayağı bir kazançlı olacaktır. Benim inancım, çünkü aşırı düşük fiyattan satılıyor. Bu bir çıktığında 1 dolar bile olsa neredeyse 10 katı ediyor. 2 dolar olsa 20 katı ediyor. Ön satışlar yani çoğunlukla tabii ki kaybettirebilir. Kaybettirdiği de olmuştur ama ön satışlar genel itibariyle kazandırır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katılma dönemi 6 gün sonra bitiyor ve şu tarihte buradan BNB'lerinizi, yani şuranın sıfır görünmesi bu yüzden daha 6 gün hesaplama yapacak. BNB'nin de yükselmesi bu yüzden elinde ne kadar çok BNB tutan olursa o kadar çok buradan alım verilecek. Hesaplama dönemi diyor. Burada zaten katılacağız. Şuradan işte ne kadar size verirse katılacaksınız. Hesaplama döneminde hesaplanacak ve burada da Dağıtım yapılıp aşağı kısımlara hemen bakalım. Tarihler falan yazıyor zaten. Satış ve ekonomi kısmı var. Token satış ve ekonomi kısmı. Buradan da indirimli satış fiyatını 0.10 sent olduğunu göreceksiniz. Toplam arzın, üst limitin, dolaşımdaki arzın hepsini göstermişler. Toplam arzın %21.7'si demiş. Kilitlenme süresi yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani Casper'daki gibi vesaire başka bir ön satıştaki gibi kilitlenme süresi yokmuş. Zaten şu tarihten itibaren de listelenecek şu süreden sonra, yani token dağıtımından sonra listelenecek. Listelendikten sonra da zaten isterseniz satarsınız, isterseniz daha yükseleceğini düşünüyorsanız da tutarsınız, daha yüksekten satarsınız. Bu size kalmış bir olay. Genel itibariyle ön satışlarda aldık. Nasıl satalım, nasıl bu satış limitleri ne olması gerekiyor kısmında şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Bizim bir şey söyleyememe sebebimiz şu. Çünkü biz sizin bütçenizi veyahut alabildiğiniz, örnek veriyorum bir tane TKO aldıysanız o fazla bir önem taşımaz. Çünkü hani 2 dolarla da çıksa 2 dolar eder. Ama bırakın kalsın 20 <laughs> dolar olduğu zaman o zaman satarsınız. Ama tutup 2000 tane 3000 tane token aldığınız zaman bu değişir. Veyahut sizin bütçeniz %100'ünü mü yatırdınız? Nasıl ettiniz? Size acil para mı lazım? Kısa dönemde mi, uzun dönemde mi? Ya bunların herkese ayrı ayrı nasıl bir dağıtım olduğunu bilmediğimiz için arkadaşlar net bir şey söyleyemiyoruz. Bunu siz kendiniz hesaplayacaksınız. Kendinize nasıl hesabınıza uygun oluyorsa o şekilde satacaksınız. Şimdi bu şekilde yaptığınız zaman örnek veriyorum. Şuradan zaten BNB'nin satış, BNB'nin pardon yükseliş sebebini de söyledik. BNB geçmişten beri her zaman düşüş yapmıştır. Yaptıktan sonra da böyle Binance her zaman bir şeyler, yani destekleyici bir şeyler çıkartıp ondan sonra BNB'nin fiyatını hem de ön satışlarını düzenleme adına BNB bu şekilde yükselmiştir. Çoğu borsa token'ı değerlenmesinin sebebi de budur. Ön satışları bu şekilde yapmasından dolayı. Tekrarlayalım arkadaşlar hemen kısaca. Yeni coin'imiz listelenecek. Binance'da ön satışına katılmak için gerekenler tokocrypto TKO satış fiyatı 0.10 dolar. BNB tutacaksınız şu süre boyunca. Bu süre boyunca tuttuğunuz BNB'lerin ortalaması bir havuzda değerlendirilecek ve burada size alım limiti belirlenecek. Alacaksınız BNB'nizle, şu tarihleri de takip edeceksiniz. Bu şekilde alımı gerçekleştireceksiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buradan hani yola çıkarak BNB alalım, BNB artacaktır düşüncesine giren arkadaşlara çok önemli bir not düşmek istiyorum. Tarihten sonra BNB'de bir düşüş olacaktır. Buna çok dikkat edin. Bu düşüşten zarar Etmeyin. Tabii ki BNB uzun vadede her zaman kazandırır. Eğer böyle terste kalanlar da olursa hiçbir zaman satışını zarardan yapmasın. BNB ileride başka bir farm, başka bir ön satış olduğu zaman da değerlenecek. Bunu da bu şekilde not düşmüş olayım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir, paylaşırsanız arkadaşlar biz de sürekli sizler için böyle faydalı içerikler çekmeye çalışırız. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız, önerileriniz varsa eğer yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.